Hepinize selam Liza Family. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yılbaşı kutlaması vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bugün yılbaşı kutlaması vlog çekeceğiz. Yani yılbaşı geldi ve iki bin yirmi beşe gireceğiz. Yani ben çok mutluyum. E, ve bu yani ilk defa e, benim kanalımda bir yeni yıla gireceğiz. Bu için bir ilk, yani bir yeni yıla olacağız. Bu çok saçma yeni yıl olacağız bir kelimesi ama yani yeni bir yıla gireceğiz ve ben bunu ilk defa kanalımda çekiyorum. O yüzden yani çok mutluyum. Ee, neyse o zaman haydi videoya geçelim ama videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman haydi videomuza geçelim. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce ben minik bir ev tanıtım videosu yapacağım. Bu arada teyzemler de burada. Abla açabilir miyiz? Ne olur şimdi açalım. Evet Liza abla şimdi açalım. Bak sen beni çok da seversin. Ee, erkek kuzen, ilk tek erkek kuzeni çünkü benim. Ama bunu şimdi tek hemen açmamız lazım. Hayır onu şimdi açmayacağız. Çocuklar biraz bekleyin, tamam mı? Allah ben onları tutamıyorum ki. Em, Amber ee, sen bir şey söyleyeceğim. Onları tutmana gerek yok. Niye? E, hediyeleri açamazlar ki. Niye? Çünkü benim kızacağımı biliyorlar. Haklısın ama ben ya da açarlar diye korkuyorum. Hem ben bana ne aldın? Söyleyemem o kısmı artık, bilmem. Şimdi arkadaşlar bir dışarıdan başlayalım ev tur yapmaya. Bu arada üstüm çok kalın ve yeni üstüm nasıl arkadaşlar? Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce burası böyle kar falan yağdı. Şöyle göstereyim. Burası evin bahçesi ve çam ağacına bayıldım. Benim boyumdan büyük baksanıza. Neyse sonradan da bazı süslemeler falan var. Ee, sonradan burada kar topları birikmiş böyle. Hem kar topu da yapacağız böyle kardan adam falan. Ben çok mutluyum. Sonradan burada küçük böyle şey atıyorlar. Küçük böyle şey atıyorlar şöyle, evet. Bunlardan var. Çünkü iki bin beşe girerken bunları çalıştıracağız ve öyle gireceğiz. Şimdi içeri girmeden önce böyle minik hayvanlar belki üşür gelir diye şuradan kediler falan atlar. Bilmiyorum öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Hem çok güzel duruyor. Böyle küçük bir şey var, böyle hayvan kulübesi gibi bir şey yılbaşı dekorasyonu. Şimdi şöyle içeri girelim. İçeride bizi ilk önce yılbaşı ağacı karşılıyor. Çünkü yılbaşı ağacını buraya koyduk. Hem bence çok güzel gözüküyor. Hem biz koymadık bu arada. Ekip arkadaşlarımız koydu, böyle dekor ettiler. Biz söyledik, onlar koydu. Neyse. Böyle hediyeleri falan koyduk. Çok güzel oldu. Sonra burada mutfağımız var arkadaşlar. Mutfakta yılbaşı temalı zaten. Şöyle göstereyim. Hmm. Şöyle arkadaşlar göstereyim hemen. Burada bir tane tabak falan var. Yukarıda da böyle e, şeyler, suluklar, mulluklar falan filan var. Burada da yemek masası var ve pasta var. Neyse sonra şömine var. Yani böyle ateş falan yanıyor. Sonra Noel Baba için böyle şeyler koyduk. Gelenek ve iki bin yirmi beş tacı var. Bu da kafamda kalsın. Ee, neyse ondan sonra burada oturma odası gibi bir yer var. Merhaba, merhaba kızım. Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Evet, burada böyle kurabiyeler falan duruyor. Şuradan burası yatak odası. Ee, şöyle göstereyim. Burada yatak falan var. Burada benim eşyam. Şuradan burada gardırobumuz var ve kameralar var bir sürü. Ee, şuradan burada bir tane daha yatak var ve hayvan taşıma kabı var.
Sonra şöyle bir gidelim. Sonra burada yemek masası var. Burada hiçbir şey yok gibi. Yani burası boş yaptık. Çünkü çok böyle şey olmasın diye, böyle kalabalık durmasın diye. Sonradan banyo var. Banyoda da çok bir şey yok. Bir tane el yıkama yeri, la, e, tuvalet ve şey var. Bunun adı neydi? Duş. Duş var. Bu arada lavaboyu da böyle yaptık. Bence güzel oldu. Ben sevdim yani. Şimdi arkadaşlar bence vlog başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapalım? İlk önce ne yapalım? Bilmem, dışarı çıkıp kar topu mu oynasak? Çok acele etmeden yapalım. Ee, ne yapalım Amber? Bilmiyorum abla, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şimdi ilk önce düşünelim. Düşünmeden hareket etmemeliyiz. Bence dışarı çıkıp kar topu oynayalım. Tamam. Ee, çocuklar, çocuklar ya hediyelerden ayrılıyoruz. Evet, hediyelerden ayrılmamalıyız. Sen bu sene uslu oldun mu? Oldum oldum. Sen ben çok güzel oldun. Çok güzel oldun Jessica ya. Bana yılın yarısı kışkırtma yaptın zaten. Neyse. Anne, teyzem. Efendim. Anne kar topu oynamaya çıkalım mı? Olur. Hem Ege falan kar. Anne kar erimez de neyse. Çıkalım neyse tamam. Arkadaşlar montlarımızı falan giyip biz geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi hazırlandık ve çıktık zaten görmüş olduğunuz gibi. Dışarıda kar var ve dekorasyonlarla bence çok güzel gözüküyor. Şu dekorasyonları göstereyim ben size. Bir tane kardan adam var. Şuradan yirmi beş balonu aldık böyle. Altında böyle zaten ağırlık var, uçamaz. Sonra burada ışıklı bir şey var böyle şeyden tavandan üstte tavandan sarkıttık. Şuradan böyle şeker var. Bu sonra burada baston şeker var. Bu arada ben baston şeker çok aradım ama hiçbir yerde kalmamış arkadaşlar. Ee, çünkü herkes almış yılbaşı diye. Hem e, ben çok güzel olur böyle ağzı, ağaca asarız diye düşündük ama asamadık. Neyse sıkıntı yok. Bir sürü şey aldık. Şimdi o zaman ilk önce biz böyle şeyler yapmaya başlayalım ve ben telefonumu bırakacağım ben. Çünkü telefonda şimdi ıslanır ıslanır kardan. Bu arada arkadaşlar ben de hediyeleri merak ediyorum. Çaktırmayın. Ee, neyse. Şimdi çıkalım hemen. Evet, hadi kardan adamı yapalım. En güzel kardan adam yapan kişi kazansın. Şimdi takım oluşturalım. Amber gel sen bana bakayım. Tamam çocuklar size olun. Gel bana. An siz yetişkinler, ee, siz dördünüz teyzemler ve babam, babam siz dördünüz olun işte. Ee, şimdi yarışma başlasın. Amber bak bize böyle bir tane hayvan var. Bu hayvanı yapmaya devam edelim. Edelim abla. Adı teşekkürler. Hey abla. Bu buna olmadı. Amber daha büyük bir tane getir. Tamam tamam şimdi şöyle. Evet oldu. Çocuklar bunu da siz alın. Şimdi Amber sopa bul, sopa sopa. Biz ne yapacağız ya bilmem. Sopa bulmam lazım. Teşekkürler. Hey sopayı aldınız. Ha hayt.
Bu niye böyle oldu abla ya? Ters taktın akıllı. Bunu böyle şunu şuraya takacaksın. Heh. Evet oldu. Şimdi abla biraz süslesek mi? Bence hayır. Ee, şimdi bir tane kafa alalım işte. Ee, sonradan bir tane alt bulalım. Şöyle alt da kalmamış. Ya heh, şöyle bir tane hmm, bir tane daha lazım ya. Hepsini çocuklar almış. Şöyle yapsak. Bu biraz kötü olacak aslında bizimki ama. Başka çare mi var? Yok. Evet. Ee, nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Çok kötü oldu bizimki. Şimdi deneyelim. Ee, bize bu lazım, bu lazım. Bunun üstüne bunu koy. Bizimki daha çok kaleye benzeyecek biraz ama neyse. Şunu da biraz al. Şöyle bunu... Kardan adam diye bunu koyalım. Aynen ya. Çok zekisin. Dur şunu şöyle önüne serpelim de onun ışık olduğu gözükmesin. Şöyle. Evet çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çak kardeş. Çak. Kuzen. Hop. Öyle çakılmaz. Şöyle. Tamam. En güzel bizimki oldu vallahi ya. Çok mutluyum. Benim boyum kadar bu. Amber Safety falan gitti. Annem izin vermez. Ya tamam. Bizimki hazır. <laughs> Amber annemlinkini gördün mü? Gördüm gördüm abla ama e, şimdi biz biraz fazla sömürdük galiba. <laughs> Onlara da kalmadığı için öyle yaptılar. Hem kareden pek karnı... <gasps> Jessica'larınkine bak. Jessica ve Alex'in ne kadar dekorasyonlu yapmışlar. Ya nasıl yapab... O ışık değil mi Jessica? Abla ne oluyor ama bize şey kalmadı. Ama ablacığım aslında kaç kere uyardım hile yapmak yok diye oyunlarda. Ne olur peki ama bir seferliğine. Tamam. Bir seferliğine izin verdim Amber. Çünkü onun çocukları kalmadı. Hem çocuklar nasıl taşısın o kardan adam şeylerini. Evet şimdi bence artık seçelim en güzel kardan adamı. Bu arada yüzü Jessica'lar kazanacak. Biz ikinci olacağız ama. Şöyle koyalım bence. Abla bizimkini de koyar mısın? Ama ışığı gözükecek. Ee, Jess Amber önünde dur beş dakika. Ya da sizinki burada kalsın çocuklar. Tamam. Biz de koyalım hadi. Kafasına da şunu takalım. Hı. Oldu oldu güzel oldu. Şöyle yapalım ya da. Hı, evet. Bunda şu çocuklar alın bakın bunu şöyle yapın. Bunu da önüne serpmeyin ya da şöyle evet böyle kalsın. Ya da abla böyle kötü oldu bak şöyle. Bunu önüne koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Neyse abla bak böyle oldu. Şöyle. Kapatın şunun önünü. Çok güzel oldu. Biraz saçma oldu ama abla bizimki ilk yaptığımız daha güzeldi ya. Çekin şunu. Hı.
Tamam. Tamam oldu o çok güzel. Şimdi şöyle. Ee, evet böyle daha ya da şunu tekrar alalım biz ya. Evet böyle daha güzel oldu. Şöyle. Hı. Şimdi e, kim Jugo olsun? Ben hiçbir şey elemedim. Ben Jugo oldum. Tamam. E, şimdi ilkine bakıyor. Çocuklar siz bunu nasıl yaptınız? Şapkayı nereden buldunuz? Eee e, şeyden gardıroptan aldık. Gardıroptan evet gardıroptan aldık değil mi? Alex Alex evet. Evet baba ya biz gardıroptan aldık bunu. O, o tamam. Aa, siz hayvanlı mı yaptınız? Evet nasıl olmuş? Ya bizimki en kötü olmuş. Bizimki yani ben jüri yerine tamam. Ee, bu tamam. Bununkini zaten biliyorum. Birinciyi açıklıyorum. Birinci. Bismillah. Bismillah. Birinci. Jessica ve Alex. Uhu, biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Yuppi. Aa, çocuklar ne yaptı da birinci oldu ya? Çok çocuklar nasıl yaptınız siz bunu? Anne biraz ustalık gerekiyor. Yani bunun için ustalık gerekir ve e, doğuştan yeteneğimiz var zaten bizim. Kesin ya vardır sizin doğuştan yeteneğiniz. Tövbe tövbe. Neyse çocuklar ya. Neyse çocuklar onlar. <laughs> Aa, ve ikinci Liza ve Amber. Tabii ki de. Ve üçüncü zar zor üçüncülüğe girseler de ee, şey ay Michael Michael, Rose ve Lily. Uhu, evet zar zor üçüncülüğe girdik. Ne kadar mutluyuz. Çok. Ee, şimdi e, başka bir oyuna geçeceğiz. Bu oyunun adı çok bilindik aslında. <laughs> Kartopu Savaşı. Ama Kartopu Savaşı için takımlara ayrılmamız lazım. İki takım olacak. Bu takıma e, böyle birkaç kişi ayrılalım şöyle. Dört dört. Ve e, taş kağıt makas yaparak değişeceğiz. Yani takım kaptanları seçeceğiz. Hmm, sizinki ben olabilir. Zip. Hadi Amber olsun hatta. Zip. Aa, öf, öf ya. Ben ım, ya da bir dakika ben olacağım. Niye? Canım istedi Allah Allah. Canım istedi. Hem sen küçüksün. E benim de kızım küçük o zaman. Nasıl küçüğüm ben liseye gidiyorum tabi tabi. Ben Amber'ı seçiyorum. Yuppi. Ben Lily'yi seçiyorum. Haha. Ben Jessica'yı seçiyorum. Ee, ben... Baba beni seçme ne olur beni seçme. Beni seçme baba ne olur ben Jessica ile aynı takımda olmak istiyorum ne olur. Ay tamam ya Michael'ı seçiyorum. Çocuk bizden uzaklaştı iyicene. Anne aşk olsun ben Jessica ile takım yüzde yüz kazanacak. Aa biz kazanamaz mıyız? Kazanamazsınız çünkü sizde Liza abla yok. Ben Alex'i seçiyorum. Ay tatlım gel ya. Canım benim kıyamam ben sana. E ben de mecbur yani Rose'u seçiyorum.
Evet, e, kar topum. Bir dakika çocuklar, şunu bir sabitleyeyim kamerayı şuraya. Kar topu savaşı başladı. Çocuklar saldırın, saldırın. Ah çocuk, ah, yapmayın. Kaç, kaç. Alın şunları, saldırın ya siz. Saldırın, saldırın, saldırın. Alın. Ah. Em, ah. Allah. Çocuklar alın şunu, şu kafayı da al. Amber şunu al. Şu büyük kar topunu atın. Hazır mısınız? Çocuklar ilk önce onları bir yiyorum be. Şuradan bir büyük kar topunu patlatalım. Eyya! Allah! Ah! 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 Ne yapıyorsunuz ya? Ah! Ah şunu da. Bunu da al. Üç, iki, bir. Aa! Aa! Pf. Allah! Aa, aa. Bu neydi ya? Şimdi siz görürsünüz. Ay! Aa, kaçın! Kaçın! Aa! Bana da verin. Ah! <laughs> At, attım. Aa! En basit at. Ah. Aa, yeter ama ya. Üstünüze büyük toplar atıp atıp durmayın ya. Aa. Ay neyse güzelmiş ama artık içeri geçelim mi? Hem çocukların bayağı bir terlediler yani çocuklar. Ver bakayım Jessica'yı. Ay siz bayağı ıslanmışsınız. Bakayım Alex. Babacığım. Evet bayağı ıslanmışlar. Tamam o zaman artık içeri geçelim. Bence de artık içeri geçelim zaten. Şöyle kamerayı alayım ben. Arkadaşlar biz üstlerimizi değiştirip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi giyindik ama bizim Amber'la saç diplerimiz bile ıslandığı için kardan saçımızı kurutacağız ve tarayacağız. Ee, o yüzden şimdi lavaboya gidiyoruz. Ve bunu demin yeni annemler koydu gerçekten. Şimdi Amber kurutma makinesi al, al. İlk önce şu kurutma makinesiyle sen benim saçımı kurut, sonra ben senin saçını kurutayım ablacığım, tamam mı? Sen benim saçımı kurutur musun ilk önce? Öf Amber ya, öf. Tamam hadi kurutacağım. Ayşe ablam çok iyi kuaför. Amber! Allah Allah. Saç kurutuyorum diye kuaförlük mü olur? Ama abla çok güzel tarıyorsun. Yumuşacık ve bütün saçlarımı sen yapıyorsun. Olabilir Amber. Bu anormal bir durum değil. Yanlış anlama ama. Şöyle diplerini de kurutayım.
Şurayı tara Amber. Saçını da güzelleştirin. Bayağı dağılmış yani. Tamam. Artık sen benim saçımı tarayabilir misin Amber? Yapabilir misin? Yaparım abla artık ya. Abla yine saçım kalktı. Tamam düzleştiririm bir şekilde. Yap sen benim saçımı. Peki. Ama acıtmadan tara, tamam mı? Tamam. Senin saçın çok ıslanmamış. Evet çünkü ben korundum. Jessica ve Alex'in ıslandı mı? Yok, onların ıslansa annemler şey yapardı. Alex'in zaten şapkası vardı. Tamam benim saçım oldu ama benimki kalkıyor. Üf, Amber ya ne yapabilirim? Bunlar, bunlar ne? Bu değil, bu ne? Belki bir şey şunu kullanabiliriz ama saçın kalkması. Amber bir şey olmaz, evdeyiz ya. Tacını tak bakayım. Oldu tamam. Getir bakayım. Tamam oldu işte. Söylenmeye gerek yokmuş değil mi? Evet. Şimdi hmm, telefonumu alayım. Ve kamerayı da ver gidelim. <clears throat> Geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Anne kutu oyunu oynayalım mı? Bir yemek yiyelim ilk önce ama zaten anne saat zaten on olmuş. Gece. Evet. Tamam oynarız ya. Yemek yiyelim bir kızım ilk önce. Tamam tamam. Hadi. E... Hadi çocuklar artık yemeğe. Anne üşüyoruz biz. Kızım çok üşürlerse yemekten sonra duş alsınlar. Tamam anne. Hem çocuklar duş almak ister misiniz yemekten sonra? İsteriz ama vakit kal. Yani abla şimdi vakitimiz azalırsa yine ben duşta girmek istemem ben de. Denizde girmek istemem ama duşta girmek istemem. Ablacığım duş almam beş dakika sürmüyor siz ikinizin. Hem sizle biz çok güzel oyun oynarız. Şimdi yemek yiyin e, sonradan sizle duş alalım. Size duş aldırayım. Peki. Hadi gidin artık çocuklar, tamam. Biz yemek şeylerini alıp geleceğiz. Sığarız değil mi? Sığarız sığarız ya. Çocukların ikisi buraya otursunlar. Biz buraya sığdı, sığdık. Ay, tam olduk. Bu arada gerçekten abla. Şunu bir yere koyalım. Ee, şurada kalsın. Yiyin bakayım kurabiyelerinizi. Tamam ben şunlar için şeyi hazırlayayım. Şampuanlar nerede? Neyse onları da bulur annemler verirler. Evet şunu bir dikeyim. Logger. Evet hadi kardeşim gel. Şimdi alalım. Kaç kişiyiz? İki. Ee, ısıtalım be. Ee, çocuklar. Kaç kişi? Dört yetişkin zaten. Yetmedi. Bir tane daha yapacağız. Öf. Şunları ısıtalım ben. Ee, sonradan Allah. Isıtalım bir sonradan yapmaya geçeriz. Ee, bir tane daha yaparız seninle zaten. Biz zaten iyi bir şefiz ikimiz. Evet.
Küçükken çok değildik ama küçükken o. Küçükken Allah Allah. Hadi bir çocuklara iki tane daha yapalım. Evet, yemekleri getirdik. Çocuklar, bunlar sizin sütleriniz. Bakın sizin için e, hamburger yaptı Alex annen. Jessica teyzen hamburger yaptı. Ve çok da güzel yaptı. Ben de yardım ettim tabii, o konu ayrı da. Şimdi siz hamburgerlerinizi bitirin. Sonradan ben size istediğiniz içeceği yapacağım. Ve makaron vereceğim bir tane. Yuppi, tamam bitireceğiz değil mi Alex? Bitiririz biz değil mi Alex? Evet bitiririz ya biz. Aferin çocuklar. Anneciğim bak bitir. Ziyan olmasın, tamam mı? Tamam anne. Ben de şuraya oturayım. Benimki nerede? Ha, teşekkürler. İşte ben... Ee, yetti mi? Yetmedi. Bana kalmadı. Bir de git bak içeriye, tam yaptık. Bana kalmadı. Aa. Abla bana kalmadı. Buzdolabında var mı? Var bir tane bir, bir tane köfte, bir tane şipa. Tamam ben kendime yapıp geliyorum. Öf, bana kalmadı ya. Küstüm. Neyse yapayım hemen. Bu arada çocuklar, siz içecek bir şey ister misiniz? Yok ya, teşekkürler teyzem. Rica ederim canım. Ee, evet, herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Hadi yiyelim. Çıkan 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 çıkan. Çıkıyorum ki tıkanıyor, tıkanıyorum zaten ya. Allah Allah. Hadi Amber ya şunu. Oyalanma çok. Sütümü için biraz da. Sütle ye, çabuk gidiyor. Tamam tamam. Oldu, bitirdik. İlk önce ben koyacağım masaya. İlk önce ben koyacağım. Hey, tabakları düşürmeyin. İlk önce ben koyacağım, ben koyacağım, ben koyacağım. Makine nerede? Makine yok ya. Hu. Şuraya koy annem, bulaşıkları annemler yıkar yani. Hadi hadi koş koş. <gasps> Hediyeler. Haf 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 haf. Tamam Mila, açmayacağız ya. Allah Allah. Ben çayı götürüyorum. Al ablam. Teşekkür, teşekkürler, teşekkürler kızım. Allah anneciğim teşekkürler canım. Ay lafımı çıkarmadım ama bunlar da bayağı ağırmış ya. Çocuklar hala üşüyor musunuz? Evet buz gibi size diyen düşüyorum. Ya haf haf. Hayır Mila, bugün sana yok. Ya. Ama anne biz gidiyoruz, tamam. Sadece e, vücut kollarını falan yıkasanız yeter. Ha, ha tamam o zaman işimiz daha da kolaylaştı. Niye yılbaşı akşamı kollarımızı falan yıkıyoruz ki? Hadi evde neyse. Ya evde olsak neyse. Bir de dışarıdayız ama bakın şimdi çocuklar, siz küçüksünüz. Hem e, küçük olduğunuz için sadece kollarınızı falan yapacağız ve çok üşümüşsünüz. Bu sizin için biraz zararlı olabilir. O yüzden tamam mı? Hadi bakalım. Şu saç için saçınızı bakın, saçınızı yıkamayacağım. Sadece kollarınızı falan köpükleyeceğim. Şöyle. Tamam oldu işte ya.
Hadi ama. Abla köpük istiyorum. Köpük mü istiyorsun? Anne köpük oyuncağına kızım içinde köpük oyuncakları. Ha buradaymış ya. Şundan yapayım, bu çok şey oluyor. Hadi bak köpük de dökeceğim. Ama şey yapmayın. Ee, itiraz etmeyin artık. Tamam. Evet şimdi duygulanın bakalım. Oldu evet. Oh mis gibi oldular ya. Mis gibi oldunuz. Şimdi bornozlarınızı giydireyim size. Evet. Şimdi kıyafetlerinizi alayım ve giydireyim size. Şimdi geçin bakayım. Alex burada dur ablacığım. Gel bakayım ablacığım. Hı. Alex sen de gel bakayım. Ya ben küstüm. Hmm, hmm, mayıştınız mı? Hayır. Öf. Şunları da şuraya koyayım bornozları. Amber gel. Aynen ya bu çok çok kötü bir şey. Evet, evet. Çocukları korkutma. Ya. Ay ablacıklarım ya. No. Çok mu üşüdünüz orada siz? Evet. Ama neyse abla, tabletten bir şey açabilir miyiz? Bir de bize makaron verseniz. Ne oluyor abla? Tamam hadi. Yuppi yuppi ve üşümemiz geçti. Sevindim. Şimdi geç bakalım. Abla Noel Baba ne zaman gelir? Çocuğum Noel Baba size gelip hediyelerinizi bıraktı. Abla kandırma bizi, onu siz aldınız. Evet. Ya bakın Noel Baba diye bir şey yok çocuklar. Tamam bu inanç ama yani bu da güzel olmuş. Nam nam. Ee, inanç ama böyle çok şey yapmayın. Ben size hemen tabletini getirmiyorum. Böyle yanlarında dur. Tamam abla. Ablacığım hadi ama. Aa, hey. Ben Amber ablamın yerinde duramam. Çekil. Hı. Alex'cim. Alex ya. Ee, Alex ben senin tabletini bulamadım. Jessica'nın kendini izleyin şimdilik, tamam mı? Tamam biz biz. Abla açıp şöyle koyar mısın? Açayım. Ee, değiştirmek istersen tablet kalemini sana verdim. Eve gel bakayım. Yiyecek hazırlayalım çocuklara. Ee, maşallah şuraya baksan büyükmüş bayağı. E şimdi vereceğiz ama bir yarım saat sonra yesinler, tamam mı? Çünkü hemen yeme yememeleri lazım. Şöyle iki tane koy. Bir iki tane makaron koy. Bir tanesi de mavi. Tamam evet. Ee, bir tane de yanına bir, şey, bir içe, içecek falan koyalım mı? Olur ya bence. Tamam hazırladık. Bunları da yarım saat, bir saat sonra veririz zaten. Evet ne izliyorsunuz bakayım? Ee, bunu sevmedim sevmedim ama, ben, ama çocuk bölümünden izleyeceksiniz. Gelin bakalım birlikte seçelim. Hangisini istiyorsunuz? Bunu bence, bence de onu. Tamam açayım.
Oldu. Evet. Şimdi bunu izleyin. Ben size birazdan atıştırmalıklarınızı getireceğim. Tamam mı? Tamam. Sütünüzü vereyim mi sadece? Süt mü? Birazdan. Bence de birazdan. Tamam. Anne şimdi ne yapacağız? E, kutu oyunu çıkartıp kutu oyunu oynayabiliriz. Aynen ya, oynayalım bence de. Tamam çıkartalım, gel Emir. Abla niye biz, biz bütün işleri biz yapıyoruz? Çünkü e, ailenin en küçükleri, çocukları çok küçükler ve biz ikimiz e, tam yaşımız uyduğu için işleri biz yapıyoruz. Ve eğlenceli bence. Bence de eğlenceli. Ben sıkıldım. Ben ya annemler gibi oturmak istiyorum. Kutu oyunu oynarken oturacaksın. Hadi al içeri gidelim. Tamam. Evet geldik. Şimdi şunu bir hazırlayalım. Ee, şöyle. Şunu şöyle koyayım. Bu da zaman şeyim. Tamam. Ee, şöyle artık oturun şöyle. Biz de şöyle çok önde durmayalım şeyin. Tamam. Oldu. Şimdi e, ilk önce süreyi başlatacağız ve e, yani şey yapacağız. İlk önce piyonları alacağız ve ilk önce ben başlıyorum. Böyle gidelim. Süreyi tutacağız ve şeyi atacağız. E, şöyle. Şurada kalsın be. Bir dakika. Hı. Şöyle. Ben şöyle hemen e, şeyime koy yapayım. Ay düştü bu hamleme hem. Ee, ne, şimdi şunu bir atayım. dört, bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi biz atalım. Birkaç dakika sonra. Kaç dakikada oynuyoruz, ben çok sıkıldım. Oh maşallah, otuz dört dakikada yani otuz beş dakikadır oynuyoruz. Bence artık ben Jessica ve şeye atıştırmalıklarını vereyim çünkü söz verdim. Sonradan zaten bir şeyler yaparız. Saat on bir buçuk falan. on bir buçuk olmuş saat. Ay neyse. Ee, çocuklar atıştırmalıklarınızı vereyim mi? Olur. Ya da vermesek mi? Ya abla pasta yani biz yiyeceğiz zaten. Onlar yemeyecek, uyuyacak onlar. Haklısın. Sütlerinizi alın bakalım. Sonra bak bu cips, çok az cips koydum. Ama abla çok az koymuşsun. Koyduğuma şükret Jessica. Şöyle bakın, normalde bunlardan yemiyorsunuz. Ee, bu akşamlık yemediğinizi bırakın. Sakın yemeyin yani, zorlamayın. Ben size isteyin gerçekten normalde de veririm. Neyse şimdi hazırız değil mi? Evet. Ee, açayım ben şu filmimizi, devam edin. Hı. Yani bir şeyler daha yapalım mı kızım, ne yapacağız? Zaten vakit geldi gel geldi yani. Tamam hazırlanalım o zaman. Tam dışarı çıkacağız değil mi? Evet onları ben hazırlayayım bir dakika. Hadi yiyin bakalım. Yemediğinizi bırakın, yarın söz size vereceğim aynısını. Tamam diyor, ben ben sütümü içeceğim. Şu emziğimi de çıkartayım. Makarna çok güzelmiş. Ben yedim. Ben pembesini yedim.
Mavi ve pembe cipsleri yemeyeceğiz abla. Söz yarın size vereceğim, tamam mı? Ama çok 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 az ve bıraktığınızda sevinirim çünkü zararlıydı. Abla emziğimizi alalım. Emzikteki emziğimizi de alalım, evet. iki bin beş tacını ben takıyorum ablam ya. Kıyamam ama ben takacağım. Teşekkürler. Gelin bakalım şimdi gidiyoruz. Evet. Uhu. Nay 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 nay. Anneciğim. Muah. Canım benim. Ee, şimdi kızım ne alalım? Kamerayı alalım annem. Evet o zaman artık çıkalım şöyle. Evet. Hadi artık gidelim. Hadi gelin gelin hadi. Ee, dışarıda duyuru falan yapıyorlar iki bin beş. Ne duyurusu ya kızım, yapıyorlar bazı yerlerde işte. Evet hadi geçin bakalım. Anne şunları açalım be. Ee, öyle başlayalım. Ay çok güzeller, evet. Şöyle. Geri sayım olunca biz baş yapacağız, tamam mı? E, şuradan şöyle hemen. Hazır mısınız? Evet. Evet dakikalar var. Hadi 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 hadi. Hadi iki bin yirmi beş. Ayşe çok heyecanlıyım. Ay, ay iki bin yirmi beşe gireceğiz. Evet iki bin yirmi beşe gireceğiz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hoş geldin iki bin yirmi beş. Aha, hoş geldin iki bin yirmi beş.